Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler. Şu an yapacağım işlemde hiçbir dupe veyahut da illegal bir program, hiçbir şey açık değildir. Sadece size göstermek istediğim şey V1'de V1 alfa döneminde düzeltiyorum. İtemlerin hani şimdiki gibi üst üste değil de yan yana dizilmesi. Şöyle göstereyim, yaptım ben. Nasıl yapıldığını anlatıyorum. İlk önce askeri çantamızı takıyoruz. Gelin şöyle, bir dakika şöyle yapalım. AK-74 M var burada. En aşağı indik. AK-74 M yok. Üste çıkıyoruz. İtemleri altı koyuyoruz çünkü küçük boy çanta burayı kapsıyor. Tamam, koyduk. Şimdi askeri çanta takılıyken direkt küçük boy çantaya geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi 4 tane kaldı, 8 tane de. 6, 4 tane eklendi. Bu işlem böyledir arkadaşlar. Takipte kalın. Ben TR Marjinal. Yeni montajlar yakında gelecek. İyi seyirler.